İnsanların doğaya teşekkür etme modeli. Buyurun. İşte biz doğaya böyle teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Çamlıhemşin Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Bakın ya, adam derenin içine atmış poşetle birlikte. Ormanın içine atmış. Görmüyorsak çöp yoktur imajı.
Gözüm görmüyorsa çöp yok.
Evet, çöp yoktur imajı. Halbuki doğanın içinde kaybolmuyor. Çat Vadisi üzerinde güzel bir temizlik yapıldı. Maalesef çoğu çöp de ormanın içinden çıktı. Zilkale köyüydü. Yine burada gönüllü eller, güzel yürekli insanlar bu alanda mıntıkasının temizliğini yaptı. Sayın Kaymakamlığımızın himayesinde, Sayın Belediye Başkanımızın öncülüğünde yine Ardeşen Kaymakamlığımıza çok teşekkür ediyoruz. Ardeşen Mahfilleri, yine Ardeşen Teknoloji, Eğitim, Kültür ve Spor Derneğimiz, Ardeşen Gazeteciler Derneğimiz, ATAK yani Ardeşen Atmaca Arama Kurtarma, yine Çamlıhemşin Ayder Çevre ve Turizm Derneğimiz, e, Golaz, Turklaz ve Ardeşen Nefs'e de teşekkür ediyoruz destekçilerimize. Gönüllülaşlarımızı ben yürekten kutluyorum. Orman Bakanlığımızın temsilcilerine, yine kolluk kuvveti olarak jandarma ekibimize ve en büyük alkışı da medya mensupları ve temizlik işçi görevlilerimiz var burada. Temizlikçi arkadaşlarımız var. Kendinizi bir alkışlar mısınız efendim? Çok teşekkür ediyorum. Bu sosyal mesaja katkı veren bu gurur tablosunu biz kutluyoruz. Umarız karbon izi olarak bunları artık doğaya bırakmayız.